Dimitri Talks'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk bebeğim.
Ne haber Dimitri?
İyi sen?
Bugün yine geleneksel e, Cuma gündemimizi yapıyoruz.
O ne lan öyle cuma hutbesine çıkmış gibi.
Cuma, Cuma hutbesi ama bu devletten gelen bir hutbe değil. İçimizden gelen bir hutbe.
Ee, oo, süpersin.
Yani öyle birileri şunu konuş diye konuşmuyoruz. Öyle bakıyoruz.
Aa, Audi var mı lan senin?
Neyin?
Audi'ye biniyor mu lan?
Audi'm yok. Ama bir akrabamın var lan Audi'si.
He tamam o zaman.
Olur mu?
Tamam o farklı.
Audi, Audi altısı var.
O, biz A sekiz ile konuşuyoruz.
O kadar parası yok.
O, o zaman konuşma.
O kadar zengin değil.
O zaman konuşma tamam.
<laughs>
Ne soracaksın lan Kenan Hacı?
Birkaç tane sorun var ama istiyorsan önce şu İran muhabbetine girelim.
Girelim.
Ne diyorsun? Ee, İran Cumhurbaşkanı helikopteri düştü.
E, yas tutalım mı?
Hayır.
Demişler ya devlet bir, bir gün yas tutalım demiş.
Abi bizim geçen sene, iki sene önceki depremde kimse yas tuttu mu?
Ne yas tutacak lan?
Kimse tutmadı.
E bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
E, İran'daki başbakan mıdır, cumhurbaşkanı mıdır?
Hı.
Resim koymuş, bütün bayrakları koymuş. Niye Türk bayrağı koymuyor?
O onun pro- Bizimkilerin problemi o.
Bizimkilerin sorunu zaten. E kusura bakma o kadar şehit veriyoruz abi.
Bizimkilerin problemi. Yani yapmamaları lazımdı, yapmışlar.
E şehitlere niye yas tutmuyoruz?
Tutmazlar.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ece Üner var ya Ece Üner.
Evet, tanıyorum.
Abi seviyorum o kadını.
Ben de seviyorum.
Bak çok güzel bir konuşma yaptı. Dinledim. Yemin ediyorum duygulandım.
Ben izlemedim. Bayağı da televizyona ben bakmıyorum ya. Benim büyük ayıbım bence.
Yo sen zaten bana bakıyorsun anca arkadan.
Evet. Sana bakmak, suya bakmak.
Allah'ına kurban. Bak şimdi öyle bir konuştuk.
Sana bakmak, Allah'a inanmak. Yılmaz Erdoğan öyle bir şiiri vardı.
Of Yılmaz Erdoğan.
Aynen.
Buradan seviyorum Yılmaz Erdoğan'ı.
Yılmaz Erdoğan'ı ben de severim.
Yılmaz Erdoğan bizi çağır.
O da şakşakçısı. Dizisini izliyor ya ondandır.
Tamam tamam.
<laughs>
Neydi, neydi kız?
Ne? İnci Taneleri. İnci Taneleri.
Bak İnci Tanesi'nde.
Ee, bir de bu şimdi X'te bayağı dönüyor bu hayvan hakları e, savunucuları bayağı ortalıkta e, bağırınıyor. Devletin aldığı bir karar var. Ne diyorsun bu konuya? Ufaktan da bir anlat, insanlar öğrensin.
Vallahi sana bir şey söyleyeceğim. Buradan konuşuyorum zaten. Yok sahiplenmeyen bütün hayvanları işte iğne vuracaklarmış, öldüreceklermiş. Abi evet uyutacaklarmış işte resmi konuşması.
Uyutacaklar. Öyle yazıyor.
Abi kusura bakmayın ya. Biraz insanı düzeltin. Hayvanı düzeltene kadar insanı düzeltelim.
Vallahi hayvanlardan önce uyutulacak o kadar çok insan var ki. Önce onları bir uyutsunlar yani.
Evet.
Zaten çocuk tecavüzcüleri var değil mi abi? Bir onları uyutsunlar yani.
Evet abi.
Değil mi?
E abi bir de
Teröristler var mesela. Vatan hainleri. Onları uyutsunlar mesela.
ha Allah'ına kurban.
Canım benim. Ya kö- boş ver, boş ver sen kedileri köpekleri ya.
E Suriyeli var.
Onlar <laughs> derdi yok. Onlara güzel bir hayvanat bahçesi kur.
Hani
Hepsini oraya kör, düzgünce bak, yedir, içir, aşılarını yap. Sokaktakilerini de öyle değerlendir. Teröre harcayacağını parayı oraya harca değil mi? Nasıl?
abi senin işin gücün yok mu? Sokaktaki hayvanlarla senin ne işin var ya? Sen koskoca devletsin. Devlet ne yapar? Öldürmez, yaşatır.
Bir de şu konu var. Biraz ters bir konu gerçi ama eve hayvanları alıp bakıyorlar. Canları sıkılınca bırakıyorlar. Bence bunu cezalandıracaksın. Yani onu sokağa bırakana bir yaptırım cezası uygulaman lazım.
Aynen öyle.
Köpeği alıyor, sonra salıyorsa aman sıkıldım diyor Fifi'den diyor. Salıyor dışarı.
Bak ne güzel. On fikri eklemeseydin iyiydi ha.
Ya, ne bileyim Fifi falan oluyor beyaz <laughs> tiplerin adı.
Şerefsiz.
Neyse devam edelim mi? Var mı söyleyeceğim bir şey?
Buradan sesleniyorum yetkililere.
Evet.
Devlet öldürmez, yaşatır arkadaşlar. Lütfen öldürmeyelim, yaşatalım.
Devlet değil, hükümet. Devlet sen, ben de devletiz.
Hükümet, evet.
Yani bizim top, o topluluğun ismi devlettir.
Evet, doğru söylüyorsun. Evet, doğru söylüyorsun.
Bizim seçtiğimizin ismi hükümettir.
Evet.
Bunu bil. Sen biliyor musun?
Buradan sesleniyorum bizim seçtiğimiz hükümete. Öldürmeyin, yaşatın o zaman.
Evet. O zaman devam ediyoruz.
Hadi devam edelim.
Biraz da komik konular konuşalım. Da komik değil.
Konuşalım lan.
Bugün X'te gördüm gene. Ee, bir kadına Amerikan röportajında soruyorlar. Sana aşık olan zengin, eğitimli ama seni aldatan bir adam var. Diğeri de fakir, ortalama eğitimli ama seni seviyor. Hangisini tercih edersin diyor. Sence kadın hangisini tercih eder?
Zengin.
Bu kadınlarla ne yapacağız biz ya?
Neden?
Ne bileyim.
Abi makyaj malzemesini bedavaya getiriyor.
Evet.
Adam gezecek, dolanacak, e, partiye gidecek, ortama gidecek kadın.
Ama aldatmak serbest.
E tamam aldatsın.
Serbest.
O da diyor ki gözümü kapatırım diyor. Alt tarafı diyor fiki fiki yapar.
Kaç dakika değil mi ya?
Evet ya, gözümü kapatırım.
Seninki kaç dakika?
Ne? Onu söyleyemem ben. Görmen lazım.
<laughs> Yok. Nereden bileceksin?
Evet, onu sen ne bileceksin? Onu karıyla ben bilirim.
Ee, yeni bir sorumuzla gelelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tasarruf tedbirleri kapsamında mutfaklarda ve çay ocaklarında damacana su yerine arıtılmış musluk suyu kullanılmaya karar verilmiş.
Nerede?
T B M M.
T B M'de.
Evet.
Demek ki onlar da fakirleşti.
Sen geçen gün bu meclis lokantasına falan salladın ya, belki ondandır ha.
Onlar fakirleşti. Kendini masum gösteriyor.
Ama şöyle bir şey var. Bu e, mineralli suyu yok ediyor bu şeylerden gelen. Aa, arıtma su.
Evet, arıtma suyu. Evet.
Dur sen dur.
Tamam söyle kız.
Söyle kız, ne söyleyeceksin?
Ne oldu kız?
E tamam, arada bir beş litrelik alıp e, bunu tüketebilirsiniz ama e, bu şekilde daha tasarruflu oluyor.
Hı. Sanki su ve kanalizasyon işleri devlet bilmem ne müdürü ya.
Allah'ını seviyorsan bak. İSKİ'nin genel müdürü.
<laughs> Ya biz vallahi.
Ne oldu? Konuştun ne geçti eline?
<laughs> Buna bir kota verelim, çok konuşmasın.
Allah'ını seviyorsan söyle. Götüm.
<laughs> Yapma oğlum ya.
Götüm.
Ne diyorsun?
Ne oğlum, götümden bir ses geldi, anlamadım ki. Ya abicim T B M M bunu söylüyorsa bunlar demek ki maaş alamamışlar.
Abi tasarruf enteresanmış.
Bunlar fakir. Tabii enteresan.
Devam ediyorum. Rasim Ozan Kütahyalı iki bin kırklarda Türkiye'nin zenci bakanları olacaktır. Zenci emniyet müdürleri <laughs> olacaktır. Zenci valileri olacaktır. Zenci büyükelçileri, hatta zenci generalleri olacaktır demiş. Ne diyorsun? Haklı mı?
Vallahi Rasim'e bir zenci denk gelmemiş ilk ay.
Ha bu ze- zenci muhabbeti nedir ya?
Zenci değil, siyasi.
Hayır o, ze- o hayır o zenci yazmış.
Siyahi.
Ya bizim ülkemizde kötü amaçlı kullanılmıyor o kelime de bu zenci yazmış.
Siyasi ne lan? Oğlum onlar öyle söylüyor. Rasimciğim buradan sana sesleniyorum. Sana zenci denk gelmemiş. Sen bundan böyle konuşuyorsun.
Sakin şampiyon.
Ama böyle konuşuyor ama zenci nedir?
Yani oğlum yanlış bence tercüme etmiş onu.
Hayırdır?
E, a, şey demesi, Arap demesi lazımdı orada.
Tercüme ne lan?
Böyle Suriyeli, Afgan. Bu,
Yani.
He desen de doğruymuş.
bu ülkede Nijerya, Nijerya'dan, Kenya'dan yıllardır insanlar burada yaşıyor. Saat geçenlerde konuşmuştuk yine bunları satıyorlar falan. Hiç kimseye bir zararı yok bence.
Vallahi bu Rasim'e denk gelmemiş. Bir gelseydi o Rasim anlardı onu.
Esenyurt'ta bir tane bina var komple siyahi biliyor musun?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Komple binada siyahiler yaşıyor.
İlkay'cığım siyahicilerden he, sen söyle ya.
Siyahicilerden. C I A'cilerden.
C I A.
Gülme lan. C I A. Oğlum ben seviyorum lan zencileri. Oğlum bu adamlardan zarar gelmiyor lan.
Yok gelmez.
Vallahi gelmiyor. Ne gelirse Araplardan geliyor.
Gelmez yani.
Ben Arapları sevmiyorum kardeşim. Vallahi kusura bakmasınlar.
Yani iyileri de vardır da bizim ülkemizde de sevmediğin insanlar olabilir. Yani bu her toplumda var. Önemli olan o toplumun sana uyum sağlayabilmesi, kendi geleneklerini devam ettirmesi değil.
Ya evet. E sana bir şey söyleyeyim. Sen Türklüğü devam ettirebiliyor musun?
Benim hakikaten bizde secere var. Dedem yapmış bin dokuz yüz seksen beşte, seksen altıda mı ne? Bayağı Türküz lan. Böyle adam o zamanlar iki yüz elli üç yüz sene geri gitmiş biliyor musun?
E tamam gidebilir. E şimdi yaşayabiliyor musun abi?
Türkmüş. Yok yaşayamıyoruz lan ya.
Kökenin Türk olabilir.
Evet.
Nerede Türkçülük?
Yok.
Yalan.
Kullandığım kelimelerin bile birçoğu yabancı değil.
Yanıyorum Fuat abi.
Ne alaka?
Ne bileyim şu an yandım.
Ha pardon. Sıcak, hava sıcak.
Sinirlendim abi.
Bir klima milima aç kız. Ha klimamız şey değil.
Bu da şey fakir fakir.
Elektrik
Elek- elektrik yok. O da çok pahalı.
Allah belanı vermesin senin.
Devam edelim mi? Geçenlerde bu belediyelerin kent lokantası tarzı yerler açması gerekiyor falan demiştin.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi açın yapınca. A K P'li Samsun Belediyesi kent lokantası açmış. dört çeşit yemek yetmiş lira.
Ne?
Vallahi gayet iyi bence. Helal olsun Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni seviyoruz kendisini.
Nasıl yetmiş lira? Vallahi helal olsun be. Lan bir A K P'li deyince şaşırdım lan ilk ay.
Evet yanlış söyledim ya. Özür dilerim.
C H P'li miydi?
Adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi.
Ha öyle söyle. Düzgün söyle.
Adalet ve Kalkınma Partisi. AK Parti.
Buradan hepsini seviyoruz.
Ben helal olsun. Ben...
Adaletli olalım. Eşit olalım. Herkese güzel davranalım abi.
Doğru söylüyorsun. Geçelim mi yeni konuya?
Hadi geçelim.
Türkiye'deki asgari ücret kaç para? Kız.
on yedi bin.
on yedi yirmi.
on yedi. Siktir et, sen bilmiyorsun zaten. Sen de? on yedi.
on yedi sıfır yirmi.
K K T C yeni asgari ücret açıklamış. Kaç para biliyor musun?
Neden?
yirmi dokuz bin altı yüz kırk lira.
Yalan.
Hayır yalan değil oğlum. İnternette var lan.
Yalan.
Ama orada hayat daha pahalı.
Ya hayat daha pahalı olabilir arkadaş. Biz bakıyoruz lan o ülkeyi. Biz bakıyoruz bizden çok asgari ücret alıyorlar. Tamam nüfus az ama yani.
Yalan.
Ne diyorsun?
Vallahi abicim olsan olur. Bir rakının fiyatını gördüm. iki yüz lira. üç yüz lira.
Kıbrıs'ta ucuz lan her şey.
Dur bir dakika bir şey konuşuyorum. Bokunu çıkartma ha.
Tamam. Tamam.
iki yüz lira, üç yüz lira. Bizde bin lira.
Ya.
Ne abi? Bizim günahımız ne?
İçme. Diyor ki ibadet et.
İbadet mi?
E, ibadet et abi. Sen, seni, ben seni hiç camide, ben seni camide görmedim.
Ne yapalım? Ağlama duvarına gitsek cebimize para girer. Nasıl?
Vallahi.
Lan ben Bluetooth'la bağlanıyorum.
Ha, Bluetooth'la <laughs>
Manyağa bak. E ne olur benim A, A sekizim yok ki.
Devam edeyim mi? Doğru. Benim de yok.
E o zaman?
Senin var mı kız?
Yok.
E o zaman sen Diyanetlere bağlı değilsin oğlum.
Senin hay Senin hayvanın var mı?
Kedim var.
Ne yapıyor kedi? Adı ne?
Miyavlıyor. Badem.
Badem. Badem diye kedi ismi mi olur ya?
Ba- Badem yiyemiyor ya garibim.
Badem'i çok seviyorduk.
Hayır, bademi yiyemiyor fakir.
Ha, aynen. Badem yiyordu.
Ondan dolayı badem koymuş.
Aynen aynen.
Ne yapsın garibim?
Kedi, Allah'tan kedisini getirmemişler. Bir de ona bakacaktık burada.
Of. Ne bakarız? Şu an tam hayvanlara bakalım.
Abi evde kuş, evde kuş. Oğlum evde kuş var. Ben kuş bakıyorum.
E olabilir. Bana ne?
Kuş iyidir. Bir de, bir de seni bakıyoruz işte.
Hayvanlara bak oğlum. Oğlum ben hayvan mıyım lan?
E yani insan hayvanı.
Doğru söylüyorsun aslında. Ne hayvanlar var insanlara benzemiyor. Ne insanlar var hayvanlara benzemiyor. Doğru söylüyorsun ha.
Doğru söylüyorsun. Y R P'li Elazığ Palu Belediye Başkanı.
Aha.
Y R P Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Örf ve adetlere uygun kullanılmıyor gerekçesiyle mesire alanlarındaki kamelyaları yıkmış. Ne yapıyorlardı acaba bu kamelyalarda?
Fiki fiki.
Fiki fiki de ya niye yıktın abi?
Aklıma o geliyor abi.
Bu insanlar <laughs> nerede öpüşecek?
Nereye?
Ya hayır.
Ne?
Evet.
<laughs> Konuşmak istemiyorum İlkay yani.
<laughs>
Yani şey girdi ama ya bırakın ya abi. Neresi çıkacak bu adamlar ya?
Abi bunu da karışmasınlar ya.
Ya yeter ya.
Abi biri der gidip öpüşmeyin mesire alanı yıkıyoruz. Biri der şu kadar çocuk yok. Abi her şeyimize karışıyorlar. Biz...
E o zaman abi İran'daki adamlardan ne farkınız var?
Abi aa Suudi Arabistan'da gördün mü? Defile yapmışlar.
Evet.
Abi Türkiye'de yapamazsın defileyi.
Yapamazsın.
Abi bak oralar sekülerleşiyor. Biz onlara <laughs> benzemeye başlıyoruz. Böyle bir ters döngü oldu ha.
Abicim özenti. Lütfen Arap özentisinden kalkın ya.
Kalktık.
İran bilmem nesi ölmüş. Ya bize ne? Biz Türk'üz abi ya.
Devam et.
Adamın ne yasını tutacaksın? O kadar genç kızların saçını açtı diye öldüren adamın ne yasını tutacağız ya? Ya bırakın Allah'ını seviyorsanız ya. Biz Türk'üz abi.
İlla, illa birinin yasını tutacaksak Uygur Türklerini tutmak bence mantıklı.
Evet. Aferin lan sana.
Evet.
Helal olsun lan.
Tamam, teşekkür ederim. İlla birinin yasını tutacaksak da depremde ölen insanları tutalım.
Vallahi abi Türkiye Cumhuriyeti'nde tek tutulan yas Atatürk'ün ölümüdür ya.
Ya bu o da bir kısım tutuyor. Bir kısım tutmayan var yani.
Tutmayanlar da Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın ya.
Bir şey yapmıyor.
Yapmıyor işte. Onda bildiği var işte. Kıyamet günü onların kafasına inecek.
Devam edeyim mi lan?
İn, söyle lan.
İyi Partili Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı. Aa, Nevşehir İyi Parti'deymiş lan.
Aa, şaşırdım lan.
Vallahi. Ben oradaydım bundan iki ay önce. Buraya dediler A K P Adalet ve Kalkınma Partisi kazanamaz, İyi Parti kazanacak dediler. Hakikaten dediği oldu ha.
Aa.
Vallahi o parti yani Adalet ve Kalkınma Partisi Rasim Arı diye bir adam.
Kimmiş lan bu adam? Aa, Allah kabul etsin.
Bak çok güzel bir şey yapmış. Sığınmacıların su tarifesine yüzde iki yüz ve üç yüz arası zam yapacağız demiş. Nikah ücretlerini de yedi yüz elli liradan on beş bin lira çıkartacaklarmış.
Vay Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Adamın buradan Rasim Arı'ya teşekkür ediyoruz. Helal olsun başkanım.
Vallahi Rasim'cim sana Allah kabul etsin kardeşim.
İzliyor mudur bilmiyorum ama.
Hacca gitmiş gibi kabul oldun. Hacca elli kere döndün geldin.
Vallahi helal olsun, adamın dibiymiş.
Vallahi Bolu Belediyesi'nden bir farkı yok ha.
Vallahi.
Akademisyen Ramazan Kurtoğlu. Tanıyor musun?
Kim lan o?
Ben de tanımıyorum. Evde televizyonunuz kapalıyken bile giyinip soyunmayın. WikiLeaks belgelerinde kapalı televizyonlardan da çok daha rahat görüntüler alınabildiği yazıyor.
Allah Allah.
Abi o zaman telefonumuzda...
Bu arkadaş uzaylı mı lan?
Abi televizyon karşısında ne yapıyorsun acaba?
Televizyon karşısına geçiyorsun. O aynı, aynada yansıma var ya kanka.
Ben ayaklarını falan da uzatayım. Uzatmayayım mı acaba?
Ya uzatma. Günah.
Hmm.
Zaten televizyon olması günah.
Öyle mi? Aa evet ya, bazı öyle gruplarda televizyon yasak değil mi?
Tabii tabii. Aa, günah tabii tabii.
Göremeyiz diyor.
Televizyon nedir oğlum ya?
Ya hakikaten izliyorlar. Ya benim ne yapacak abi? Oturmuşum televizyonun karşısında don paça. Ne, beni görsün ne olacak ki?
Bakar küçük mü büyük mü ona bakar.
<laughs> Hayır ya, bu ne faydası?
Yeter.
Hayır ya, ne yapacak? Neyimi sergilettirecek?
Yine Allah'ın istersen zaten bu nedir biliyor musun? Boş zihniyet.
Ya boş.
Abicim aklı başında adam olan böyle bir şey yapmaz. Zihniyeti bozuk bunlar.
Sen hiç İlber Ortaylı'dan ya da Celal Şengör'den böyle bir açıklama gördün mü?
Ya.
Ee, senden gördük mü?
Ya.
Bak demek ki akıllı insanlar başka şeyler konuşuyor.
Abicim zihniyet bozuk. Su bozuk. Yanıyorum Fatih abi. Neyse sinirlendim bir an.
Tamam. Sen sinirlenince böyle bağıracak mı artık?
Bağıracağım.
Ha.
Yeter, güzel konuşmaya gelmiyor bu insanlar.
Yok, bağırmak lazım. Bağırarak anlatınca daha çok izleniyor biliyor musun bazı şeyler?
Evet. Evet.
Neyse.
Güzel konuşuyorum anlamıyorlar İlkay.
Doğru söylüyorum. Şimdi enteresan bir haberimiz var.
Söyledi lan.
Ee, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, seviyoruz kendisini, saygılar.
Çok seviyoruz A sekiz ile birlikte.
iki bin, iki bin on yedide göreve atandı. yedi yılda kırk iki ülkeye yüze yakın yurt dışı da gezisi yapmış.
Aa.
Anıtkabir'deki hiçbir programa katılmamış. Hatta bu sürede Papa Francis, <laughs> herhalde böyle okunur. Nece bilmiyorum, İtalyanca herhalde bu. İki kere Anıtkabir'e gelmiş. Ya düşün, elin papası iki kere gelmiş. Bizimki yok.
Neden?
Dış güçler.
Tabii. Dış güçler.
<laughs> Dış güçler.
Tabii. A sekiz oraya gitmiyor.
<laughs> Aa yok lan, Ankara'nın yolları güzel aslında.
Tabii tabii. G M C'si var ya, G M C'si.
Orayı şey e, orayı G M C bilmiyorum.
Neydi lan o arabanın markası? G M C mi?
Benim param yok o kadar, ben bilmem.
Tabii. Ne bileyim işte.
G M C yazıyor işte ya.
Heh, o oraya gitmiyor.
Niye?
O Arap ülkesine gidiyor.
Niye Mansur Başkan çok güzel yaptı yolları, gider o.
Nasıl?
Vallahi.
Mansurcuğum güzel yaptı da bu gitmiyor oraya.
Ha. Orada belki araba gitmiyordur oraya.
Tabii tabii gitmiyor onlar. Arap sevdalısı. Arapların o şeye gidiyor. Çöle gidiyor onlar.
Ha, şöyle. Şöyle.
Tabii çöle gidiyor onlar.
Biz seviyoruz ya.
Biz seviyoruz.
Anıtkabir'e gitmek lazım. Ben her Ankara'ya gittim, Anıtkabir'e giderim biliyor musun?
Gideceğim bana dokunma ama.
Peki tamam.
Bak dokunma, harbiden seni titretirim ha.
Tamam.
Titrek.
Devam ediyorum.
Tamam konuş.
Ekonomi Bakanı Şimşek, kira artışlarındaki yüzde yirmi sınırın devam edebilmesi için herhangi bir sebep görmüyorum. Yani devam ettirmeyecekler. Temmuz'dan sonra herkes yapıştırabildiğine çakacak.
Hay Allah razı olsun, o da var ya. Saçı gibi kısa, aklı gibi.
Demesek iyiydi.
Demesek iyi miydi?
Evet iyiydi deme bence.
Gözlükleri çok güzel.
Evet.
Raybant, beni sev, Haydar.
Ben seviyorum aslında. Ya bak güzel şeyler söylüyor da uygulamaya geçemiyor bir türlü.
Ya abicim bırak, öyle konuşmakla olmaz. E ülkeye ne yaptın?
Bence güzel şeyler yaptılar ya.
Kim ne yaptı?
Hayır, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar ama sanki böyle bunlar gittikçe böyle biri çekiyor gibi. Yani gidemiyorlar.
Ne yapıyor? Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Vallahi kimsenin bir yere gittiği yok İlkay.
Bilmiyorum. Ya bence
Ha, onlar gidiyorsa da pahalı arabayla gidiyor, korumayla gidiyor.
onu kastetmemiştim de neyse.
E pardon, neyse ben yanlış yere saptım.
Var mı başka soracağım bir şey? Ben devam ediyorum bu konulara.
Vallahi İlkay'cığım devam et. Beni sinirlendirme.
Türk vatandaşları iki bin yirmi üç yılında Schengen vizesi için bir milyon elli beş bin başvuru yapmış. Başvuruların <laughs> yirmi bir nokta yedisi reddedilmiş.
Neden?
İşte gelmesinler diye. Şimdi niye acaba?
Gelmesinler. Neden? Çünkü Van'dan o kadar çok talep geliyor ki.
Hayır.
Neden?
Dış güçler.
Zaten dış güçler Allah razı olsun onlardan. Onlar olmasa zaten bize anam.
Bir şey söyleyeyim. Şu bir gün şu dış güçlere seslen ya.
Buradan dış güçlere sesleniyorum.
Evet.
Lütfen oturun namaz kılmaya başlayın.
Aynen.
Lütfen A sekiz alın.
A sekiz. Oğlum bilmezler A sekizi.
Lütfen G M C alın. Mekke'ye gidin. Şeytan taşlayın. Lütfen bizim ülkemizden uzak durun.
Tamam.
Lütfen sekiz yüz tane korumayla gezin. Bizden uzak olun.
Sen de bugün ne gazlısın birader, bu ne ya Dimitri?
Ama neden?
Dış güçler.
Dış güçler.
Evet.
Seviyoruz sizi.
Ben dış güçleri seviyorum. Abi ben mesela Ukraynalı dış güçleri severdim.
Ben de severim.
Norveç, Finlandiya falan severiz yani oraları.
Abi gelsin, çikolata getirsin.
Sen daha çok Japonları seviyorsun. Kiki falan.
Vallahi ben seviyorum ya.
Kiki.
Vallahi Güney Kore, Kuzey Kore, Japonya. Abi gelsin, çekik göz olsun benim olsun İlkay ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani sen bana çekik ayarlıyordun?
Ayarlayacağım ama fırsat yok ki. O kadar çok çalışıyoruz ki.
Nasıl?
Abi sürekli bir şeyler çekip çekip duruyoruz.
Hani bana buldum dedin.
Benim buldum, gidip konuşamadım.
E yalan konuşuyorsun.
Uzakta oturuyormuş.
Buradan sesleniyorum Kiki'me.
Kiki.
Kiki seni seviyorum.
Kiki bul bunu.
Kiki beni bul. Ben sensiz ne yapacağım Kiki?
Devam.
Tamam söyle konuş lan. Hadi sor.
Bir sokak röportajı var mesela, ona denk geldim. Kendiniz bir kadına soruyorlar. Kendinizden yirmi yaş büyük, zengin bir erkekle evlenir miydiniz sorusuna kadın şöyle cevap vermiş. Hayır, evlenmezdim. Çünkü zaten erkekler beş yaştan beş yaş geriden geliyor. kırk yaşına gelmiş bir adamı o saatten sonra adam edemem yeterli mi?
Ne diyeyim? Cevap vereyim mi?
Niye bu er- ya bu kadınların erkek düşmanlığı nedir ya?
Cevap vereyim mi?
Biz niye kadın düşmanı olmuyoruz?
Ekmek var mı?
Yok.
Açım ama.
Bok.
Bak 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 bak. Ulan helal olsun kız sana.
Ya
Bak ortaya koydu işte. Oğlum karnını doyuramıyorsun ki karıların.
abi çok yiyor ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
E çok yer tabii. Karnını doyurabiliyor musun İlkay?
Rızkı veren Allah diyorum abi ama yani fırıncıda ekmeğe on, aa on üç lira olacakmış. Sabah fırına gittim bugün. on üç lira olacak galiba dedi.
E olur. On fiyatı artarsa, ekonomi artarsa.
Ciddi misin dedim. Vallahi abi dedi. Yani yok, un fiyatları çok pahalı dedi.
E haklı.
Yani yurt dışına verdikleri fiyatlardan yurt içine de veriyorlarmış. O da tabii fırıncıları zorluyor babacığım.
Abicim biz niye yurt dışından alıyoruz? Bizim mal burada üretilmiyor mu?
Hayır, burada üretiliyor. Şimdi yurt dışına atıyorum on dolardan veriyor kilosunu, tamam mı? İç piyasayı da aynı fiyattan veriyormuş.
Allah Allah.
Öyle olunca da fırından tabii anası ağlıyormuş.
E peki bir şey söyleyeceğim. Avrupa'da bu kadar et fiyatları, Süt ürünleri, malzemeleri, bilmemleri ucuzken bizde niye pahalı?
Cevap vereyim mi?
Söyle.
Dış güçler.
Allah kahretsin o dış güçleri.
<laughs> Bu, bu da dış güç ben sana söyleyeyim.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bu da dış güçler zaten.
Dış güç. Devam ediyoruz.
Sarımsak getirin.
Sarımsak. Sarımsak ne yapacaksın?
Şeytandan kovlayacağız.
Ha pardon.
Konuş lan.
Koç Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenciye maaş beklentisi sorulmuş.
Ee,
Tıp fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. yedi yüz bin lira maaşla e, doktorluk yapmayı planlıyorum demiş.
yedi yüz bin lira mı?
Bir hareket yapardım şimdi ama.
Ben de yapıyorum buradan.
Yani yedi yüz bin lira maaş nedir oğlum, bu ülkede kim alıyor lan o kadar para? Başlayacağım maaşı söyleyeyim mi?
Var var var.
otuz bin liraya bak.
Getirenler var da.
Ha yok. Böyle birkaç...
Alanlar var da.
<laughs> Ya hayır.
Kardeş buradan parmağımı kaldıramıyorum. Ayağımı kaldırır mısın İlkay? Heh, hediyem olsun.
Çok zor. Ya bu
Tamam göster, bir daha göster İlkay. Hediyem olsun.
bu kadar maaş beklentileri çok saçma ya.
Evet.
Abi önce bir staj yap. Bir işin eziyetini çek. Herkes bu abi bu nedir ya? Herkes yüksek maaş alma sevdası. Her okuyan diyor ki ben altmış bin liradan aşağı çalışmam.
Ya abicim özenti.
Abi yok öyle bir dünya ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nerede?
Ben ilk çalışmaya başladığımda staja başlamıştım. Asgari ücretin üçte biri mi dörtte biri mi neydi? Abi çok komik bir paraydı ya. Öyle öyle başlıyor bu işler.
İlkay'cığım alttan çıkmadan yukarı gidemezsin kardeşim.
Öyle. Mutfaktan yetişmek lazım.
Mutfağa gireceksin, bulaşık yıkayacaksın, temizlik yapacaksın abi. Öyle bir şey yok gökten gelmek. Sor hadi sor, suratsız.
Ben de, ben de, ben de konular bugünlük bu kadar. Ee, evet yok yeter.
Ah, senin.
Çok sıcak. Daha fazla devam edemem. Zaten yani uzun da sürüyor. Bir de bunların montaj yapıyorlar arkadaşlar. Uğraştıramam.
Arkadaşlar buradan kanalıma abone olun, bana parmak atın, tik yapın diyeceğim ama size bundan daha önemli bir şey söyleyeceğim.
Kanalıma abone olun.
Lütfen sokak hayvanlarına sahip çıkalım. İnsanlar değersiz, hayvanlar değerli demiyorum. Ama Allah'ın yarattığı her şey değerli. Lütfen hayatta yaşayan tüm canlılara kıymet verelim.
Sokakta yaşayan insanlar da var. Onlara da birazcık destek olursak seviniriz.
Onu diyorum işte ben, götümden dinliyorsun beni.
Hayır.
Herkese kıymet verelim. Lütfen arkadaşlar. Hayvan canlı, cansız hiçbiri fark etmez.
Cansız.
Canlı, cansız hiçbir şey fark etmez.
Gerçi cansız da ağaçları kesiyorlar değil mi?
Allah'ın yarattığı her şey kıymetli. Lütfen birbirimize değer verelim. El ele verelim, kıymet verelim.
Şarkıyı da söyle.
Bak kardeşim ne güzel söylüyor.
Hepimiz.
Hepimiz kardeşiz.
Anlamazlar. İnsanlar başka şeylerle uğraşıyor şu an.
Anlamayanların ayağımı kaldır. Hediyem olsun.
<laughs> Tamam.
Hadi kapatalım İlkay.
Teşekkür ederiz. Kapanış yapabilirsin. Dimitri Oksan bu cuma gündem konusu bu kadar. Eğlendik, güldük. Birazcık sıkıntılı konular da var. Teşekkür ederiz. Sana teşekkür ederiz Dimitri, geldin. Zaten buradaydın.
Rica ederim bebeğim.
<laughs> Zaten buradaydın.
Ne yapayım, sen varsın bedava.
Kapanış yapabilirsin.
Asgari ücretler ne kadar geçince İlkay sen varsın, Allah razı olsun.
Amin. Allah.
Buradan yanımdaki şu yakışıklı adama teşekkür ediyorum. Öpüyorum seni. Arkadaşlar takip edin, like atın. Tıklayın, öyle boş boş konuşup da geçmeyin.
Evet.
Delikanlının adam olun ha. Benim canımı sıkmayın ha. Rinda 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 loy. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.